Herkese merhaba. Bugün aklındaki kişi sana yaptıklarından dolayı pişmanlık duyuyor mu? Vicdan azabı çekiyor mu açılımıyla beraberiz. Evet, bir pazartesi açılımıyla beraberiz. Yeni abone olanlar için haftada en az 2 gün video yüklüyorum. Pazartesileri ve perşembeleri ve onun üzerine ek akışta ek açılımlar geldiği zaman onları da paylaşıyor oluyorum. Abone olan herkese çok teşekkür ederim. Katılla maddi destek veren herkese çok teşekkür ederim. Yorum yazan, beğenen her birinize çok çok teşekkür ederim. Evet, izliyorsan ve seviyorsan dilerim paylaş, abone ol kanalı desteklemek için. Şimdi biz aylık katılla Kaptanlar Kulübü'nü kurdum. Aylık katılla aylık 100 lira ile diyeyim. Kaptanlar Kulübü seviyesinde kanala, Mucizeler Kapısı Tarot kanalına katılabiliyorsun. Ve katıldığın zaman ayrıca ayrı ayrı videolar yüklüyor oluyorum. Bu şeye, bu nasıl diyeyim? Bu Kaptanlar Kulübü'ne diyeyim. Evet, en güzeli öyle söyleyeyim. Ve şimdi içinden geçtiğimiz süreçte 21 Haziran yaz gün dönümüyle beraber bize şey geldi. Bir gölge yan çalışması geldi <laughs> Kaptanlar Kulübü'nde ve özellikle de ruh eşi, ruh ikizi, ikiz alev, karmik ikiz alev, karmik işte partner vesaire, işte ruh ışını gibi gibi böyle kavramların üzerinden geçtiğimiz, onlarla biraz hemhal olduğumuz, ondan sonra da bu konularla ilgili ve şimdiye kadar ilişkilerimizde, yakın ilişkilerimizde yaşadığımız döngü, kısır döngüleri değiştirip dönüştürmekle ilgili bir rota çizildi bize orada. Eğer senin de ilgini çekiyorsa ilişkilerini daha sevgi dolu, daha barış dolu, huzurlu, sağlıklı bağların kurulduğu ve uyumlu ilişkilerin tutkulu, uyumlu ve anlaşıldığın ve anladığın bir insanlarla bir araya geldiğin ve bu şekilde artık bundan sonraki süreçlerde olmak istiyorsan, <laughs> kuramadım cümleyi. Evet, bu Kaptanlar Kulübü'ne katılarak bu grubun bir parçası olabilirsin. Farklı bir bakış açısıyla yapıyoruz orada açılımları. Dediğim gibi ve önümüzdeki süreçteki konumuz da özellikle ruh eşi, ruh ikizi, ikiz alev, ikiz ışın, ilahi partner, karmik partner, karmik ruh ikizi, karmik ruh eşi vesaire gibi konular ve buralarla ilişkili olarak çözümlemeler üzerinden gidiyor olacak. Evet. Şimdi gelelim aklındaki kişiye. Aklındaki kişi sana yaptıklarından dolayı pişman mı? Vicdan azabı çekiyor mu? Bu Takipçilerden biri yorum olarak yazmış. Nurgül galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, senin sorunu bugün bu açılımda kolektif için aynı soruyu soran diğer tüm Mucizeler Kapısı Tarot kolektifi için soruyorum. Artık neler yaptıysa bu aklındaki kişi, biraz oraya da bakarız. Çünkü yaptığı haksızlıklardan dolayı pişman mı demişsin. Demek ki bir işler, bir alavereler dalavereler karıştırmış. Bakalım pişman mı ve vicdan azabı çekiyor mu veya daha ziyade vicdan azabı çekebilen bir karakterde mi? Yani ona da bakarız bu açılımda. Evet, tarot desteleriyle ilgilenenler için yaldızlı tarotla yapıyoruz açılımı. Yaldızlı tarot destesiyle yapıyoruz açılımı. Kartları seçtim, ben hazırım, sen de hazırsan, ve Lara Tarot, onu da söyleyeyim. Kartları seçtim, ben hazırım, sen de hazırsan açalım bakalım bu aklındaki kişi pişman mı? Bakalım. Kupa onlusu, kupa dörtlüsü. Ya şimdi şöyle bir genel olarak baktığımızda kupa onlusu, burada bir ilişki, bir iletişim ve bir birliktelik ve bir beraberlik olmuş mu? Olmuş. Demek ki böyle bir paylaşım içerisinde bulunmuş olanlar için geliyor öncelikli olarak bu açılım. Herhangi bir şekilde muhabbeti olanlar, iletişim kurmuş olanlar, bir dakika, kartları görebiliyor musun? Görebiliyorsun. Biraz daha yanaştırayım, sonra şey yaparım. Buraya çift kart verdi. Belli bir ilişki kurmuş, belli bir iletişimde bulunmuş, iletişimi belli bir yere kadar getirmiş ve birlikte bir şeyler yapmış olanlar için geldi açılım bir kere her şeyden önce. Ve bu aklındaki kişi aslında sen bu aklındaki kişiyi sevmiş misin? Sevmişsin. Ona bir şeyler sunmak ve vermek istemiş misin? İstemişsin. Fakat bu aklındaki kişinin böyle bir hayatta istediği, yapmak istediği başka bir şeyler var. Kendini yeni bir yere taşımak istiyor, yeni bir kıyıya taşımak istiyor. Aslında bir yerde de sevgiye bakış açısıyla ilgili olarak da burada yaşadığı bazı şeyler var, sıkıntılar var. Neden? Çünkü aslında sevgi var mıymış ilişki içerisinde? Sevgi varmış. Yani bu senin onu sevdiğini söyleyebilirim. Çok fazla kupa kartı geldi bak. Kupa onlusu, kupa dörtlüsü, kupa ası. Yani onunla beraber bir yola ve yolculuğa çıkmak istemiş misin? İstemişsin. Ve yani bir ilişki başlatmak, böyle sana baksın, seni görsün, seninle beraber vakit geçirsin istemişsin. Ve o da aslında sanki yaşamındaki diğer problemler veya diğer sorunlardan özgürleşerek bunu yapabileceğine dair ilk başlarda bir kanaat getirmiş konuya. Senin sunduğun sevgi aslında onu kendi yaşamı içerisinde takıldığı ve tekrar ettiği bazı konularla ilişkili olarak bir uyandırmış. Yani bir dikkatini çekmişsin, kafasını kaldırmış, bir bakmış hani o an ve seninle bir yola ve yolculuğa çıkmak istemiş. Fakat burada deli geldi, Joker geldi ve bu ne demek istiyor? Birazdan kartları biraz daha açınca daha iyi anlayacağız.
Şimdi senin bu aklındaki kişiden en çok istediğin şey bir kere görülmek. Yani sevginin görülmesi, ona verdiğin değerin görülmesi, onun için yaptıklarının görülmesi, ona sunduğun dostluğun, belki maddi kaynakların, işbirliğinin, sevginin ve ona verdiğin değerin onun tarafından görülmesi. En çok bunu istemişsin. Bakalım devam edelim, neler geliyor. Bir yola ve yolculuğa çıkmak konusu burada var. Bir yola ve yolculuğa çıkma isteği. Yani beraber bir şeyler yapmak, beraber bir yolculuğa çıkmak o an sonra ve yani ve ya evet, senin en çok bu ilişkide istediğin ve beklediğin şey açıkçası bu aklındaki kişinin seni görmesi olmuş. Seni görmesi. <clears throat> Seni görmesi, senin ona sunduğun sevgiyi, değeri, işbirliğini ve onun için yaptıklarını görmesi. Fakat bu aklındaki kişi aslında oradaki o değeri ve sevgiyi ve bu ilişki ve etkileşimin ne anlama geldiğini tam olarak kavrayabilecek nitelikte değil. Çünkü Kupa Prensi olarak geldi ve ben buna kokteyl prensi diyorum açıkçası bu destede bu prens geldiği zaman. Hani sanki böyle ilişkilere, birlikteliklere bağlanmaya, bu konulara bir yani daha bilge bir yerden bakan, bu konuda işte söz verebilen, yola çıkabilen, bu konuyla ilgili kendi yolunu, senin yolunu aydınlatabilen bir nitelikte bir kişi değil bu hakkındaki kişi. Daha böyle gezmek isteyen, <clears throat> gezmek isteyen, daha böyle hani o benim hayatta yapacağım işte bazı şeyler var <clears throat> ve ben henüz daha tam olarak kendimi bir ilişkiye adamaya, bir ilişkide içerisinde işte yaşlanmaya, oradaki o adanmışlığı, bağlılığı göstermeye, bir ilişki içerisinde yolu aydınlatan, liderlik yapan, bilge bir şekilde yöneten, koruyan, kollayan olmaya hazır değilim. Şimdi evet, sen bu aklındaki kişiye bir fırsat olarak gözükmüşsün. Yani senin verdiğin sevgiyi ve değeri hiç görmemiş değil. Bak bunu söyleyebilirim. Senin en çok istediğin şey o ya. Görülmek, yani bu katkının görülmesi ve zaten de bu aklındaki kişiyi senin yanında tutan, senin etrafında tutan ve bir şekilde ilişki ve etkileşim içerisinde tutan da zaten bu yaptıkların olmuş. Yani görülmediğini düşünüyorsan görülmüşsün aslında. Yani bu etkileşim içerisinde ve nasıl diyeyim, oradaki o Yani oradaki o verdiğin değer, kattığın değer görülmüş ve gerçekten de samimiyetle bu kişi senin kattıklarına ve verdiklerine bir fırsat gözüyle bakmış ve bir yola ve yolculuğa beraber çıkıp çıkamayacağınız konusunda düşünmüş. Bunu söyleyebilirim çünkü hem jokerle geldi, hem araç kartıyla geldi, hem geçit hem seçimle. Fakat o seçimi yapmak konusunda açıkçası böyle şey yapmış, atıl kalmış. Tam olarak o seçimi yapıp o kararı verip bu yola ve yolculuğa seninle çıkmak konusunda yetersiz kalmış diyeceğim. Yani bekletmiş burada, üzmüş, ya görmezden gelmiş, duymazdan gelmiş. Bak aslında görmüyor değil, tamam mı? Ama görmezden gelmek başka bir şey. Neden? Çünkü onu gördüğü zaman, evet buradaki bu sevgiyi gördüğü zaman, ilgiyi, değeri gördüğü zaman şu totoyu yerinden kaldırıp ondan sonra şu yattığı yerden kalkıp bu ilişki için senin için bir şeyler yapması ve bu durumu gerçekten de fırsata çevirmesi, mevcut yaşamından başka bir yere geçmesi ve başka bir takım sözler vermesi, başka bir yola ve yolculuğa çıkması icap ediyormuş. Bak o noktada bu aklındaki kişi biraz toy kalmış. Yani ermiş nerede, Kupa Prensi nerede onu söylemek istiyorum. Şimdi bu Kupa Prensi daha büyüyecek de Kupa Kralı olacak da sonra Tılsım Prensi, Tılsım Kralı, işte bütün o yollardan geçip geçiliyor. Yani sonuçta şu ermiş noktasına gelebilmek için gerçekten de kendi yolunu şifalı bir şekilde aydınlatabilmek için ve kendini bir ilişkiye adamak, bağlamak, ona sunulan sevgiyi almak, kabul etmek, senin değerini görmek, seninle senin arzuladığın yola ve yolculuğa çıkmak konusunda o seçimi yapmak ya biraz şey gerektiriyor. Hem bilgi deneyim gerektiriyor, hem belli bir yoldan geçmiş olmak gerekiyor. Fakat aklındaki kişi bu konularda çok toy. Yani hala ya daha gezip tozmak istiyor ya daha böyle hafif yerlerinden bakmak istiyor. Ya işte kendini bir ilişkiye adamaya hazır değil. Ondan sonra bak araç kartı dışarı bakıyor. Nereye bakıyor? Bu aklındaki kişi nereye bakıyor? Bak burada deli kartı var. Burada araç kartı var. Yani o kadar ilginç ki bir yeni bir başlangıç yapmak istiyor ama buraya iki kart çekelim. Bir bu jokeri alalım. Bir de buraya alalım. Kılıç Prensi geldi bak, buyur. Ya öyle ki ya hakikaten şey toy. Toy bu aklındaki kişi. Yani daha ne ilişkiden anlayan bir hali var, ne kadın, ne erkek, ne işte adanmak, ne sevgi, ne uygun iletişim kurmak, düzgün iletişim, kendini ifade etmek, düzgün bir şekilde ifade etmek, sevgisini sunmak, sevgisini vermek, değer vermek falan bu konularla ilgili çok acemi, çok çocuk hali var. Ve açıkçası bu konularla ilgili büyümek isteğinde ve arzusunda da değil. Yani aklımdaki kişiyle bir konuyu konuşmaya kalksan böyle sana cephe alan bir yapı sergiliyor. Baksana tipe. Yani sanki çok bir şey biliyormuş gibi gösterip o an sonra gerçekten iletişim kuralım, haydi bu konuyu açık açık konuşalım dediğin zaman zaten hani böyle şey yapan, ya mesafe koyan, savunmaya geçen veya işte ortadan kaybolan veya allemeden, kallemeden, kullemeden falan böyle bir yapılarda ya da yok yani kapı duvar. Kapı duvar yok, ulaşamadığım bir şey. Yani bu aklındaki kişi yaptıklarından dolayı pişman mı ve vicdan azabı çekiyor mu noktasında, ya bu aklındaki kişi yaptıklarının ne kadar farkında diye sorsan aslında daha daha yerinde olacakmış yani bu soru. Onu soralım. Ya başka bir açılımda bunu soralım. Bir kere aklındaki kişi sana yaptığı haksızlıkların, sana verdiği sıkıntının, seni görmemesinin, o yola ve yolculuğa çıkma seçimini yapamamasının, bu ilişkinin onun için bir yük olma ihtimali, iletişimsizliği, mesafesi, toyluğu, çaylaklığı, oradaki o şey, basiretsizliği diyeceğim yani. Bu fırsatı görüp değerlendirip o adımı atamayan hallerinin bir kere her şeyden önce farkında mı? Ya çünkü farkındalık pişmanlık getirir bak. Yani nefsin 7 mertebesi var. İlki emmare, ikincisi levvame. Yani bu aklındaki kişi daha emmare aşamasında. Ben bunu söyleyeyim sana. Çünkü levvame ikinci basamağa çıktığında ancak insan yaptıklarından, ettiklerinden bir suçluluk veya bir utanç veya bir vicdan azabı çekmeye başlar. Şimdi birinci basamakta nefsi emmarede olan ve daha çok büyümesi gereken <clears throat> sevgiydi, değerdi, bilgelikti, efendim ilişkiydi, ilişkide görülmekti, sevgiyi sunmaktı, bir araya gelmekti, o an kendini adamaktı. Yani bütün bu konularla ilgili seçim yapabilecek bilinç seviyesinde değil yani aklındaki kişi. Ben sana söyleyeyim. O yüzden de bu soruyu soranların bir kere öncelikle sormasının uygun olduğu soru, aklındaki kişi bu ilişki içerisinde ki davranış biçimlerinin, söylemlerinin ve eylemlerinin çocuksuluğunun, tutarsızlığının, toyluğunun, ondan sonra şeyin, işte o ne diyeyim, bızık bızıklığının farkında mı? Yani ancak ondan sonra bir pişmanlık veya vicdan azabının burada olması söz konusu olabilir. Yani bu aklındaki kişi diyor ki, yani ilişkiler benim için zaten zordur, yüktür. Ondan sonra yani işte ben bir yerde sevildiğimi, değer gördüğümü gördüğüm zaman hani ya oradan kaçma eğilimindeyim. Ya çünkü bunun karşılığını vermem gerekecek ama ben o seçimi yapamıyorum, onu istemiyorum. Yani oradan gitmek istemiyorum. Ya bana baktığın zaman zora geldiğimde ben kaçıyorum diyor. Araçla dışarı kaçıyorum. Ondan sonra da çok bir şey biliyormuşum gibi al böyle mahsus saldırı, savunma, mesafe, vızık vızık yani. Bilmiyorum, hiç sevmedim bu enerjisini aklındaki kişinin. Bak şimdi iyimserlik ve korku kartları geldi yan yana.
Bak irade kartı geldi. Yani irade konusunda yola çıkması, yeni bir başlangıç yapması gereken yerlerde konuyu sümen altı edip, yatıp, görmezden gelip ondan sonra yani ben görmedim, duymadım, 3 maymunu oynayıp ondan sonra da o seçimi yapmak konusunda basiretsiz kalmış açıkçası. Ondan sonra ve ona sorsan aslında ona sorsan o da elinden geleni yaptım falan diyecektir yani hani. Fakat burada söyleyeceğim yani ilişkiyle ilgili korkuları var mı? Var. Korku kartını verdi doğrudan. İyimserlikle korku. Yani bir ilişkiye iyimser olarak bakabilen, o ilişkinin böyle güzel bir şekilde yürüyeceğine, anlaşma olacağına, beraber birlikte bir mutluluk yaratma konusuna falan böyle iyimser bakabilen bir yapısı yok. Açıkçası daha ziyade korkuyor ilişkilerden, ilişkilenmekten ve sevmekten ve sevilmekten korkan bir yapı sergiliyor. Ondan sonra ve yani oradaki o adımı atmak konusunda da uygun olan iradeyi ve bilgeliği ve uygun olan kaynakları açıkçası sağlayamamış ve dolayısıyla da bir miktar kaçmış. Yani kaçmış. Kaçmasının nedeni ne? Korku. Yani neden korkuyorsun diye soralım ama bak ben burada söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim neden korktuğunu. Açıkça alınmış kararlar, karar almaktan korkan bir yapısı var bir kere. Net şekilde sınırların çizilmesi, yani bu konuda duru bir zihinle yola çıkmak ya da yolda olmak konusunda korkuları var. Kararlı bir tavır sergilemek konusunda korkuları var. Özgür olmak, huzurlu olmak, güçlü olmak konusunda korkuları var. Hayata ve ilişkilere korku penceresinden bakan bir yapısı var. Öyle olduğu için de kendini böyle <clears throat> türlü çeşitli, belki senin aklının, dimağının almadığı bir takım açıklamalarla ve bir takım böyle çocuksu ve toy ve ne alakaya dedirten böyle söz salataları, laf salatalarıyla veya sessiz kalarak veya kel alaka konuyla ilgili bir mesaj göndererek veya bir konuşma yaparak falan senin böyle kafanı karıştıran bir yapı sergilemiş şimdi. Neden korkuyor? İlişkilerden korkuyor. Karar almaktan korkuyor. Yani ben diye ortaya çıkmaktan korkuyor. Net şekilde ben bu yola ve yolculuğa çıkıyorum ve bunun için ne gerekirse yapacağım, elimden geleni yapacağım, o geçitten geçeceğim demekten korkuyor. Yani kafası karışık ilişkiler konusunda. Gezmek mi istiyor, aile mi kurmak istiyor, yani sevmek mi istiyor, sevilmek mi istiyor?
Yani görmek, görülmek vesaire, yani bütün buralarda kafası çok dolu, kafası karışık. Dolayısıyla da o ilişki konusundaki o iradeyi göstermekten aciz bir tavır sergilemiş genel olarak baktığında. Ve pişman mı sorusunun cevabını tekrar şöyle söyleyeceğim. Herhangi bir eylemden pişman olabilmek için veya bu konuyla ilgili bir vicdan muhasebesi yapabilmek için bir kere öncelikle bir altyapı icap ediyor. Yani bazı konuların farkında olmak icap ediyor. Yani ya bir kere her şeyden önce şu soruyu sorabilme kapasitesinde olması icap ediyor bu kişinin. Yani biri bana böyle yapsaydı ben ne hissederdim diye sorabilme kabiliyeti ve kapasitesi olması gerekiyor. Var mı? Vallahi yok yani. Yok. Bak böyle biraz şaklaban gibi, biraz goygoycu, biraz böyle sen ver ben alayım halinde. Ondan sonra ve böyle biraz basiretsiz açıkçası. O yüzden de yani yani şunu söyleyeceğim. Şu gelen enerjide yani hakkındaki kişinin pişman olması ve vicdan azabı duyuyor olması için öncelikle 10 fırın ekmek yiyip biraz daha bilinçlenmesi, biraz daha kendini fark etmesi, ilişkileri fark etmesi, hayatta ne istediğini fark etmesi, korkularını fark etmesi, zihninin bulanık olduğunu fark etmesi, iradesiz olduğunu fark etmesi, yan gel yat Osman olduğunu fark etmesi ve yani hayatını ileri taşıyan seçimler yapmak konusunda kaçıngan olduğunu fark etmesi icap ediyor. Cevap böyle geldi. Dilerim sana katkı olur, yolunu aydınlatır. Her birinizi sevgiyle öpüyorum, kucaklıyorum. Yolumuz açık, yolculuğumuz kolay ve keyifli olsun diyorum.